Bugün Gökalp'le onluk bozarak çıkarma işlemi çalışacağız. O yüzden uygun bir materyal bulabilmek için markete gittim. İçerisinde onluk şeker olan bu şeker paketlerini buldum. Oldukça güzel bir materyal. Onluk bozma işleminin gerçekleşmesi için gerçekten çocuğun daha önce yaşamış olduğu, görmüş olduğu onluk paketleri kullanmamız çok yararlı olur. Uygulamasını yapalım. Gökalp'cim, burada 2 onluk, 2 onluk, 5 tane de birlikten oluşan bir sayı yap bana. 2 onluk, 5 tane birlik. Diğerlerini buraya ayırabilirsin.
25.
Evet. Aferin. Kaç oldu? 25. Yan yana koy bakalım. 25. Bu sayı kaç?
25.
25. 2 tane onluk var. 5 tane birlik var.
1.
25 tane şekerin var. Bunlardan 3 tanesini bana ver bakalım. 3 tanesini. Evet. 3 tanesini bana verdi. Onlukları bozmana gerek kaldı mı?
Hayır.
Kalmadı değil mi? Çünkü birliklerden 5 tane birliğin 3 tanesini bana verdiğin zaman onlukları bozmana gerek kalmaz.
Eğer siz 8 tane isteseydiniz bozmamız gerekirdi.
Evet. 5 taneden fazla istersem senin 25 tane şekerin var. 5 taneden fazla istersem ne yapmak zorundasın?
Bir tane paket açıp vermek zorunda kalayım.
Evet. Evet. Bir paketi, yani bir onluk paketi bozmak zorundayız. Ne yapıyoruz? Bir onluğu bozuyoruz, açıyoruz.
Açıyorum.
Şimdi bunu işlem olarak yapalım. Şimdi şurada onluk bir paketimiz var. Evet. Buradan ben yine sana bir sayı söylüyorum. Şöyle düşün. Evet. 32. Senin 32 tane şekerin var. 32 şeker. 32 şekerden 3 tanesini bana ver. Burada 32 tane şeker var. 32 şekerden 3 tanesini bana verirsen kaç tane kalır sorusunu soruyorum. Burada birliklerde 2 tane birlik var.
Verdim.
2 tane şekeri bana verdiği zaman bu yetersiz. Bana 3 tane vermesi gerekiyor. 3 tane vermesi için buradan bir onluk alıp bozması gerekiyor. Onluğu al, boz oğlum. Hepsini dök buraya. Dök. Bir onluk aldık, bozduk.
Hepsini döküyoruz.
Evet. Onları birlik haline dönüştürüyoruz değil mi? Burada 2 şeker vardı. Ben 3 tanesini bana vermesini istedim. 3 tane vermek için tabii bir onluk bozmak zorunda kaldı. Onlukları bozup buraya koydu. Burada şu anda 12 tane şeker oldu. Artık bana 3 tanesini verebilir. 3 tanesini bana ver. 3 tanesini bana verdin. Evet. Burada kaç tane kaldı? Birliklerde
20, 21, 24, 25, 26, 27, 28, 29.
12 taneden 3'ünü bana verirsen 29 tane kaldı. Şimdi bunu defterde işlem olarak yapalım. Şimdi bu işlemi defterimize yazdık. 32 tane şekerimiz vardı. Bundan 3 tanesini Gökalp bana verdi. Kendisine 29 tane kaldı. Bunun işlemini yapacağız. Evet Gökalp'cim, işlemi yapar mısın? 32'den 3 çıkaracağız. Önce birliklerden çıkarmaya başlıyoruz değil mi?
Ama 2'den 3 çıkmaz.
Evet. 2'den 3 çıkmaz.
Çıkmaz.
Ne yapıyoruz? Gidip komşudaki onluktan bir onluk alıyoruz.
12 oluyor bu yazı.
Burası 12 oldu değil mi? Şekerlerin hepsini boşaltmıştık.
Bu yazının bunun sayısı da 2 onluk kaydı.
Orada 2 onluk kaldı. Burada 12 tane birlik var. 12'den 3 çıktı.
9.
9 kaldı. Evet. Buradaki
2 sayısı çıkaracak
evet. 2 onluk aşağıya.
bir sayımız orada olmadığı için 2'yi direkt yazıyoruz.
Evet. Kaç şekerin kalmış oldu?
29.
29. Yeni bir örnek daha yapalım. Şimdi yeni bir alıştırma yapıyoruz. Bu sefer Gökalp'in 25 şekeri var. Bu 25 şekerden 8 tanesini bana verecek. Bakalım kaç tane kalacak. Evet Gökalp'cim, bana 8 tane şeker verir misin?
5 tane verebildim.
5 tane verebildin. Yetmedi. Onluk bozulacak. Evet, hepsini bozdun onluğumuzu. Evet. Şimdi bana 5 tane vermiştin değil mi? En fazla 25. Şimdi 8'e tamamla onu.